Üzerinden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Ee, şöyle Glow Hockey oynayacağız arkadaşlar bu bölümde.
Ben Ece.
Abi yeniliyorum ya. Biraz önce arkadaşlar bir deneme yaptık. altı e, birden altı yedi altıya yükselttim arkadaşlar.
Ya kendi kaleme attım.
Ben konuşana kadar.
Kaleme diyorum, evet. Konuşmayı biliyorum.
Abi ne yaptım ben ya? Neyse. Dur bakalım.
Ya niye bu böyle?
Oba.
Niye benim elim hissetmiyor?
Hoppala abi.
Sallama oynuyorum yani şu an.
Hoppala. Heh. Şimdi yine kapatma bir önceki video. Biraz önce video alıyorduk arkadaşlar ama Ece arkadaşımız sallayıp kapattığı için video gitti. dört üç yeniyorum.
Yok artık ya.
Oba. beş üç yeniyorum arkadaşlar. altı üç yeniyorum. Hadi çevirebilecek misin bakalım.
<laughs> Son golü kendim attım yani, inanamıyorum.
Ve yedi üç yendim arkadaşlar. Ee, bir el daha oynayalım şöyle. Şunu kapatalım.
Üç el. Üç elde kaç kere kazanırsam.
Hadi başla. Şöyle bir.
Aa bak yine attım.
Aha dondu. Arada bir lag giriyor ama şu kapatma tuşundan elini çeksen de şöyle çevirelim.
Donmadı, sen elini bak, ben böyle bastım. Ne oldu? <laughs> Ortaya basarım bu sefer de yanlışlıkla.
Dur bekle ha. Hadi yine iyisin bakım da. iki bir yen lan. üç bir yeniyorum. dört bir yeniyorum arkadaşlar.
Yeniliyorum, inanamıyorum.
beş bir yeniyorum. altı bir yeniyorum. Oo, gömdüm sana. Yine ee, bir el daha başlayalım. Şöyle bir çevireyim şunu. Niye çevrilmiyor lan bu? Neyse dur bakalım. Kapatalım şunu. Heh. Hoppala. Şöyle bir sıfır.
Görürsün be, ben yeneceğim.
Bir el boyunca ben kazandım. Şimdi bakalım sen kazanırsan. Ee, bir el, diğer elde ben kazanırsam eşitlik olmayacak. Yeneceğim. Aha iki bir.
Nerede iki yaptın?
üç bir.
Oğlum habire mesaj geliyor ya bana. Neyse dur bakalım.
Yine bir yenmesem bari iki falan olsam. Ya niye bu oyunda kötüleştim?
Hoppa beş bir arkadaşlar. Abi beş iki ya. Neyse dur bakalım. Nasılsa daha önümüzde bir el var. Abi ya yine mi? Şöyle altı üç yeniyorum. Sen ne ara üç oldun? iki iydin biraz önce. Hadi attım yine kaleme. Sana avans tanıdım. Eee ne oldu? İki el ben yendim. İstersen bir el daha oynamamıza gerek yok çünkü yenildi. Kabullen.
Evet.
Bakalım kaç dakikamız olmuş. Daha dört dakika olmuş. Neyse dur bakalım. üç, üç, dört, beş el oynayalım arkadaşlar. Hatta altı el olsun. Eşitlenecek mi bakalım. Hadi bakalım. Şöyle bir sıfır yine. <laughs> Baştan ben atayım. Aa abi ne yaptı ya? <laughs> Yavaş yavaş tabletin camını kıracak. Abi ben ne yapıyorum? Benim şeyimi kontrol ediyorsun bak. Bırak bir.
<laughs>
Hoba üç iki. Oo sen ne ara üç oldun be? Ha neyse üç üç olduk.
Ya.
Ha dört üç. Öyle yaparsan gol yersin bak, ben sana bir taktik vereyim. Bak benim gibi <laughs> kendi kalene at, tamam mı?
<laughs> Evet. Çok güzel bir taktik. Aa!
Benim gibi yap böyle. Ben gol atamıyordum derken o attı. Abi ne yaptım ben ya? Son bir gol kaldı kızın. Benim de son bir golüm kaldı. Bakalım kim atacak.
Hayır. Bu sefer olmaz.
Abi dur bir ya. Abi ya.
Evet.
Ne yaptım ben ya? Neyse dur bakalım, bir el daha oynayalım. Hadi bakalım. Hoppala şöyle bir.
Ya bir dur ama ben sayılmaz, haksızlık.
<laughs> Bana ne? İki. Kendi kalene attın. Tak, verdiğim taktiği uygula her zaman.
Hmm, çok güzel taktiklerin, kendi kalene gol atma.
Üç. <laughs> Dört. Dört sıfır.
Abi dört bir, ne güzel dört sıfır yenecektim ya. Va beş bir.
Yok artık.
altı bir. yedi bir.
Aa!
Yendim arkadaşlar. Ee, iki el daha oynayalım ve videoyu bitirelim.
Çok beceriksizim.
Hadi bakalım. Önce vuran kazanıyor. Abi yine o bu sefer o attı. Neyse dur bakalım. Abi ne yapıyorsun ya? Al al. Oo abi lag girdi oraya ya. Hoppala. üç iki.
Sıyırdı tam olacaktı.
Bakalım kim alacak böyle. Derken ben mi alacağım? Hayır. Hoppala üç üç.
Aa, biliyordum oraya kayacağını ya.
Çeviriyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hoppala dört üç. Hadi bakalım. Abi ne yapıyorsun lan sen?
<laughs> Topu koruyorum. Kalemi koruyorum.
Öyle yapma, öyle yapma. Abi ne yapıyorsun işte, gördün mü? Kendi kaleme gol attım.
İstediğim gibi oynarım.
O mouse düştü bak, mouse al. Kapat şu şarkıyı ya. Kapat şu şarkıyı. Ve gol. beş beş. Son iki gol atan kazanır. Abi şu şarkıyı kapatır mısın?
Ben mi açıyorum? Kardeşim açmış küçük.
Heh, sıç.
Bir gol. <laughs> Oley!
Abi ne yaptım ben ya? Neyse kaç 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 oldu bu arada?
üç iki.
üç iki mi, kim yeniyor?
Herhalde bilmiyorum.
Ben yeniyorum üç iki.
Belli mi olur? Böyle yenerim.
<laughs> Bu sanırlı olsun ya.
<laughs> Benim kadar zeki olamazsın.
Yeter.
Proyum ben.
Allah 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 Allah.
<laughs> Sen vurmazsan kim atacak topu?
Allah. Sen öyle oynarsan ben de öyle oynarım.
<laughs>
Benim tarafıma geçiyorsun bak, beni yönetiyorsun. Oo iki bir.
Seni yönetirim bak bebe.
<laughs> Abi dört bir.
<laughs>
Abi beş bir.
Evet.
Abi adam <laughs> çeviriyor.
Evet. Evet.
Aa gol. beş iki. <laughs> Çıkmayacağım lan kaleden.
Hmm.
Abi beş altı iki ya. Çok kötü oynuyorum. Abi yedi iki.
Evet.
Abi üç üç oldu ya.
You win, you lost.
Son bir el daha oynayalım ve bitirelim arkadaşlar videoyu. Kendi kaleme attım. Bak bu taktik kullan Senacığım. Ay Senacığım diyorum, Ececiğim. Şöyle iki.
Hayır olamaz. Bunu benim yenmem gerek. Kendi kalene gol at. Kalemi çok güzel <laughs> koruyorum.
iki bir yeniyorum bu arada seni ha. Abi kendi...
Sena derken
İşte. Böyle Ececiğim bak böyle. Bak böyle çakacaksın. O rakip de çakacak ve kendi kalene gol atacaksın. Bazen sen de atabilirsin. Abi şöyle hileli oyun oynama ya.
ne hilesi be?
Al.
Ben sadece kalemi koruyorum.
Al.
Aa. Şimdi daha. Aa!
<laughs> beş dört arkadaşlar. Çevirmeye başlıyorum.
Şimdi kendi kalene gol atınca görürsün. Ben hiç de çevirdiğini göremiyorum diyecektim.
Ha altı. Oo abi adam nasıl attı golü? Şu geriye basma ya. Oo yedi. Ne oldu?
Olamaz.
dört üç yendim arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Şimdilik hoşça kalın.